Tuvaletleri kaldırdık. Şimdi inşaat bitti. Hepsi yok. Evet. Fotoğrafları falan var. Çok zor bir yer. Tam. Vurguladık. Yani bundan sonra zaten tamamlanması söz konusu. Sağ olsun. Şuradan açamayacak mıyız Serdar?
Açacağız. iki metrelik bir koridor açacağız.
Açmam.
Getirdim ben kendisini.
Arkadaşlarım, kadim şehrimiz Yozgat ilimizde tarihi güzelliklerimizi, tarihi özelliklerimizi bir bir ortaya çıkarmaya, gün yüzüne kavuşturmaya ve insanımızla buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün de e, yaklaşık iki yüz yıla varan mazisi olan Çifte Hamam ya da Başçavuş Hamamı ya da e, insanımızın söylemiyle Yanan Hamam e, restorasyon çalışmalarını yerinde görmek üzere Vakıflar Bölge Müdürümüz, belediyeden, e, Yozgat Belediye'mizden arkadaşlarımız, Kültür Müdürümüz ve ilgili arkadaşlarımızla birlikte buradayız. Restorasyon çalışmalarının e, sonuna yaklaştık. İnşallah bu eser ta bin dokuz yüz yetmiş sekizlerden bu tarafa yanmış, yıkılmış olarak ortada kalan bu eser inşallah çok yakın zamanda insanımızın hizmetine kavuşturulacak. İnşallah çok yakın bir zamanda bir eserimiz, bir güzelliğimiz daha insanımızla buluşmuş olacak. Ee, insanımızın, ilimizin e, değerlerini hayata geçirme konusunda yeni yeni çalışmalarda Vakıflar Bölge Müdürlüğümüzün var. Çalışmalar devam ediyor. İnşallah Genel Müdürlüğümüz ve Bakanlığımız üzerinden o eserlerimizi de tekrardan restore edip insanımızla buluşturacağız. Ben bu vesileyle tekrar emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ama tabii içerisinde su buharlaşma sebebiyle statik doku ve yapının zedelenmemesi için hamam olarak değil de farklı alanlarda nasıl kullanabiliriz? Ee, onun e, araştırmasını, onun çalışmalarını yapıyoruz. Çünkü tekrardan buhar, su, suyla duvarların buluşması alana zarar verebilir diye arkadaşlarımızın bir değerlendirmesi var. Bu vesileyle bakacağız. En uygun ne ise, en uygun şekilde nasıl değerlendirilebilirsek o şekilde hem de korumak kaydıyla bir çalışma içerisindeyiz. Onu da zamanla göreceğiz.
on beş sekiz iki bin yirmi iki tarihinde sözleşmemizi yaptık. Takriben sekiz milyon altı yüz bin liraya bali olan bir sözleşme yaptık ama e, takdir edersiniz yine ekonomik şartların farklılığından on bir buçuk milyona kadar çıktı. Hiç önemli değil. Mühim olan eserin kurtuluşuydu. E, ve e, bugün itibariyle e, son son rutuşlarını yapıyoruz. Yine inşallah Sayın Valimizin de önderliğinde birlikte Genel Müdürlüğümüzün ve valimizin alacağı bir kararla fonksiyonu belli olacaktır. Yani bu kadar söyleyebiliyoruz. E, çünkü şehrin ihtiyacı noktasında e, valimizin vereceği karar çok önemli. E, bundan dolayı ben ayrıyeten belediye başkanlığına da çevre düzenlemesi için teşekkür ediyorum. Bize çok katkıda bulundular ve yine e, esnafımızdan ve yerli ailelerden her hususta destek aldık. E, bu, bu Yozgat'a bu noktada minnettarız. Saygılar efendim.
Teşekkür ederim. Var ya zaten şeyden. Hoş geldiniz.